Pardon pardon, selam yazmışım. Salam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bunu mu? Evet. Mert evet başlıyor. Hangisi bilir? Abi nasıl iki oluyorlar? Ya ama burada hile var ha. Ya hayır hayır hayır. Ya ne yapıyorsun ya? Daha ilk saatten yeniliyoruz mu? Hayır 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 hayır. Allah belanı versin senin. Oğlum çık lan önümden. Gıcık lan. Lan saldırı oraya götürsene olur.
Şansını Plinko'da dene. Bu oyun
Bu oyun kriz için yapılmış. Anne. Estağfurullah. Hayır 3 olma, 3 olma, 3 olma. 3 olsa yemin bile kendimi boğarım. 3 olma, 3 olma. Ya 4 nasıl oluyor? Be. 4 olmuşsunuz da ne istiyorsunuz? Zop ya. Ya nasıl 4? Ya bunlar nasıl 4 oluyor ablacığım? Siktir ya. Ya gidin ya, nasıl ögüt?
20 liram var mı kartında? Şansını Plinko'da dene.
Ya küfür ettirmek için bu oyunlar yapılı. Ya oynamayın ya. Oynamayın. Ha? Böyle sessiz olsun ya. Allah ablacığım bitir git ya. Dublaj da yapamıyorum.
Sevdiğiniz şarkıyı söylemeyi öğrenmek istiyorsanız o zaman hemen Star Maker'ı indirin.
Korkma sönmez
Star Maker birçok eğlenceli özelliğe sahip şarkı söyleme ve
Larda güzel olsun çok.
harika sesler çıkarabilir ve yapay zeka değiştirme özelliğiyle en sevdiğiniz şarkıyı sevdiğiniz ünlülerin sesiyle remixleyebilirsiniz.
Yok bacım, biz kendi gururumuzla kendimiz söyleriz.
Tıklayın ve hemen indirin.
Hadi abi git hadi. Biz kendi gururumuzla söyleriz.
İsterseniz söyleyeyim. Yorumlara yazın. Öyle nasıl isterim midir? Ne oksa artık. Tamam, onu yükleyeceğim. Nasıl? Nasıl bir şerefsiz gibi ses çıkardığına hepimiz de şahitlik edeceğiz. Korkmaz sönmez bu şafak. Lordu güzel ol sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tütenen sonacak be milletimin. Sıfır parçacığım. Vatanlı milletimin. Çatma kurban olayım. Çevreni değil paylaş. Sarılır bile olmaz dökülen. Kanlarıma su. Hayır beni. Vatanım gündür istiklal. Tamam, başlayalım. Kanka inşallah Arda'dır bu. İşte bu. Kim attı? Kim attı abi? Kim attı söylesene lan. He. Oğlum mal gibi oraya dizilmişler lan. Lan tabi biliyoruz yani mal gibi oraya diziliyorlar. Biz de oradan sanki arkadan atmayacağız. Tamam kanka şuradan at. Ya nasıl bir? Dur lan ben şimdi size göster. Dur be kanka. Ya Ferit ağzını burnunu kırarım ha. Nerede lan bu? Haydi futbol. Hadi futbol. Futbol. Bu mu? Ha bu. Nereden? Ne yorumlarda ne var?
Yok bu değil ya, davet. Davet olmayayım ya. Kardeşim. Bir şey olmaz. Kardeşim. Kardeşim yazalım. Kardeşim. Yani hı. Var. Hı. Arkadaşlar sizin bir şeyini yani bir tane sevmediğiniz oyun varsa onu oynayalım. Ondan sonra ona puan yapalım. Ona göre puan veririz. Durun bir. Şuna. 1 4. Aslında buna bir hiçbir şey vermeyelim. Reklamlar abartılı gelmiyor ama bazı sorunlar var. Ama 5 puan. Bakın. Bak altı üstü bak buradan bir şey oynayacaktım bakın. Oha lan bir seviye mi var? Yuh artık. Oğlum ben 1000 seviyeye... Aha. Dur lan bu profesyonel olmalı. Bu ne? Bu ne be? Ha benim sahte hesabıma nasıl girdin?
Artık seni de silmem mi onu arkadaşlar karar verecek. <laughs> Yeni bir alçı günümde. Bugün 6. gün, alçıda kalan gün. Hepinize iyi günler. Abdülkadir uyanacakti ve yarası.